Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ergin Lâle kanalından. Tabii ki benim bilmeyen yoktur Şirin. Yani yaramaz adım da Zıp Zıp. Zıp zıp bir yerinde dur. Öftüremiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar ve kanal seçimi YouTube'a göndermiş miydim hatırlamıyorum. Ama yani gönderdiysem vazgeçtim. Başka bir kanal minişler seçeceğim. Bugün pati dostlarına hangi üyeler katılsa bunu belirliyoruz ve ben de varım. Evet. Şimdi Ece'ye bağlayalım. Yani sahibine. Şey. Hani durduramıyorsam şöyle videoyu özür dilerim çünkü parmağım hani şöyle yani size pek göstermek istemiyorum o yüzden. Yani özür diliyorum. Hep ellerim yara içinde arkadaşlar. Bu yüzden özür diliyorum. Yani psikolojik bir krizime hastalığına yakalandım çünkü. O yüzden. Evet neyse şimdi durduracağım. Ve seçeceğiz. Evet arkadaşlar pati ekibine yani hangileri şey olacak buradalar. Ev tanıtımını göstermeyeceğim için o yüzden ev tanıtımı yapmayacağım yani ileriki videolarımda yani 100 aboneye ulaştığımda evimin tanıtımını yapacağım size. Öyle ulaşamazsam yapmayacağım. <laughs> Ve burada kuşlarım var. O ipucu olsun size. Burada da Bulut'u bilmeyenler yoktur arkadaşlar. Bulut meşhur. Neyse arkadaşlar pati üyelerinden bir de bir şey unuttum. Burası minişlerimin olduğu yer ve benim odam. Nerede o kuş? Bunu unuttum. Ve bunlar bu olmaz. Başka. Heh. Karamel bulurum. Ama yani bu kadar yeter. Şimdi durdurmam lazım. Gidiyoruz ha, gelmeyin. Ev tanıtımını sonra yapacağım. Evet geldik. Bunları da çok göstermek istemiyorum. Bazı kişiler çünkü tiksinirdir. Evet. Böyle dizip geliyorum. Ve ay yanlış gösterdim. Neyse. Bunları dizip geliyorum. Bunlar değil.
Resmi rütbeniz amir olsa da resmen ekibin babası gibisiniz.
Nerede?
Zor bir karakter, zor bir süreç.
Evet. Şöyle bunları ortalayalım. Evet. İşte bunlar seçilecek olan minişlerimiz. Yani. Evet. Şöyle gösterelim.
Evet, bunlardan seçeceğiz. Ama hangisini seçeceğim? Hepsini ayrı bir seviyorum. Ve yani hepsini iyi görmüyorum tabii ki iyi kalpli. Mesela Can, iyi misin? Aa, yani orta gibi. Mesela Can, iki tane de canım var ama bu kar beyaz. Kar beyaz çok yakıştırıyorum canım. Ay hepsi düşüyor ya. Emeklerim boşa gidiyor. Neyse, aha da düştü. Sütlaç ya. Ev tanıtımı yapmayacağız. Evet, böyle işimiz. Yani mesela bunu kedicik iyi misin köpekçik? Yani pek iyi görmüyorum. Onu yapmayacağım. O yüzden yani yapacaklarımı, yapabileceklerimi ayıracağım. Yani çok az ihtimalle yapacaklarımı buraya koyacağım. Hadi koyalım o zaman. Evet arkadaşlar, bu arada ben Ayça, ben seçildim kardeşimle. Merhaba, ben de buradayım. <laughs> Biliyorlar değil mi sen? Kapa çeneni kardeşim. Hı. Evet, o ablam bu arada. Evet ve bu arada siz sıkılmayın diye biz yani biraz sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Yani birkaç lafım olacak size. Yani bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda ve like butonunda belli edebilirsiniz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için. Yani anladınız mı ya? Bu parmağımı göstermek istemiyorum. Bir de kırmızı ya. Kan gibi duruyor. Yani bazıları tiksinebilir. Bu yüzden bu görüntü için özür diliyorum. Yani ellerimde yara içinde ya. O yüzden bunun için çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Ve yani seçildiler çoğu. Tamam, sus bence yeter. Uf abla. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz kamerayı bu tarafa alalım. Evet arkadaşlar. Ve şimdi o minişlerimiz hazırlanmış. Hadi bakalım. Bu arada bu ortalar yani az ihtimalle olacaklar. Hadi bakalım o zaman seçmeye geçelim. Bu arada ben de buraya gideyim. Peki. Merhaba. Ve evet arkadaşlar, şimdi <laughs> ben bağlandım.
Bunlar olacaklar. Olacaklar çok fazla var. Yani orta seviyede olanlar, yani %2 ihtimalle olacaklar bunlar. Evet. İlk önce iyilerden, yani ben buradan başlamak istiyorum. Bunu yapayım mı acaba ya? Bir deneme yapalım. Bu deneme kedimiz. Aa, iyi misin kedicik? Miau, miau, miau. Ne diyorsun ya? <laughs> Ne diyorsun kedi? Miau. Miau ne? Ah, bu arada ben arkadaşlar kedi sesi çıkartabiliyorum ve bir yeteneğim var. Arkadaşlar oturduğum yere bakar mısınız? Yani koltuğun şurasına oturmuş. <laughs> Dizi çekme alanı. Neyse. Ya bir git. Git defol. Yani bunu yapmayacağım. Bu olabilir yani yok. Bunları yapmayacağım. Evet. Canım sana vurdular mı? Evet, bana vurdular. Bakayım bunlar ne yapacak bana. Canım uçar gibi düşünüyor. Tamam, ilk can gelsin. Tamam. Ağlıyor yani, bacağım kırık gibi yapacağım. Miau. <gasps> Kedicik iyi misin?
Ben sana yolladım.
Miau miau miau. Elma alamam ama hemen acile götüreyim. Hey. Testi başarıyla geçtin. Tamam arkadaşlar. Can iyi kalpli bir rolde.
Modeli güzel.
Yani bunu pek sanmıyorum. Kedicik yok. Evet, bunda kedicik iyi misin? Hemen hastaneye. Evet. Bu veteriner rolünde olabilir. Yani arkadaşlar. Ve 7 dakika 56, 57, 58, 59, 68 dakika oldu neredeyse. Ve şimdilik kapatmam lazım arkadaşlar. Bir dahaki videomda yine seçeceğiz arkadaşlar sizinle beraber. Görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hey hey hey. Oh oh oh. Pardon pardon. Evet arkadaşlar. Ece'nin dediği gibi Ece Naz Lale, yani iki tane adı var onun. Ece var, bir de Nazlar var. Naz da diyebilirsin Ece'de. Neyse, Ece abla, Naz abla, Ece Naz abla ve soyadı da Lale. Neyse arkadaşlar, evet, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ve bir diğer videoda kanal diyorum. <laughs> Evet, kanal miniş değil. Oo, 9 dakika olmak üzere arkadaşlar. Zaten oldu bile 9 dakika.
Neyse ama şimdi oldu. Evet arkadaşlar, yine de beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere, bay bay. Ve kaç kere diyeceğim. Yavrum evladım. Neyse. Arkadaşlar hep bir heyecan yaratıyorum. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı,
Onlarla muhakkak bir şey yapabilirim.
beğenmekle like atmak aynı ama neyse. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu kadar ya, bu kadar.